Bebek sahibi olamayan çiftler gelişen tıp sayesinde bu özlemlerine artık çok daha rahat kavuşabiliyor. Ama süreci hızlandırmanın başka yolları da var mı? Doğada mesela bu yollar. Uzmanlar söylüyor bunu. Hamilelik olasılığını artıran besinler var. Önemli olan bu besinleri doğru, bilinçli ve zamanında kullanmak. Peki nasıl? Burcu Kuru araştırdı.
Brokoli, tere, nar.
Araştırmalar her 6 çiftten birinin bebek sahibi olmakta zorlandığını gösteriyor. Peki ama hangi meyve sebzeler gebelik şansını arttırıyor?
Gebe kalmakta güçlük ve düşük sebebi embriyolardaki genetik bozukluğa bağlıdır. Genetik bozukluğu azaltan en önemli gıdalar yeşil yapraklı sebzeler. Bunların içinde en güçlüsü, en kuvvetlisi olan da teredir.
Nasıl tüketeceğiz tereyi?
Mümkün olduğunca bol yesinler ama 10-15 dal hem anne adayları hem baba adayları brokoliyi sık sık tüketmelidir. Kötü östrojenlerin vücuttan atılması için çok önemli bir gıdadır. Bunun yanında Brüksel lahanası kabağın da aynı özelliği vardır. Çok fazla pişirmeden salatanın içinde kullanmak gerekir. Daha kolay, daha hızlı gebe kalmak istiyorsa hayvansal protein olarak daha çok balık tüketmeli. Bunun içinde omega 3 oranı yüksek olan balıklar oldukça sık ülkemizde. Uskumru, sardalya, istavrit, hamsi.
Gebelik şansını arttırmada meyvelerin rolü de büyük.
Özellikle görüntüsünden de anlaşıldığı gibi rahim gibi görünmekte. Anne adaylarının daha kolay gebe kalması için son derece önemli. Esansiyel yağları sağlamakta bize. Yumurtalığın içine benziyor ya da testislerin içindeki spermlere benziyor. Suyu değil kendisini sık sık tüketmek lazım.
Gebe kalmak isteyen kadınların kuru yemişleri ise özel bir kür olarak tüketmesi gerekiyor.
Adet gününden itibaren ilk 14 gün kabak çekirdeği ve keten tohumu, ikinci 14 gün için ayçiçek çekirdeği ve susam son derece yararlı gebe kalma şansını arttırmak için hormonal düzensizliklerde.
Sağlıklı beslendiniz, bebeğiniz olacağı müjdesini aldınız. Peki ama karnınızdaki bebeğinizin daha zeki, daha sağlıklı olması için hamilelik boyunca neler tüketmeniz gerekiyor?
En önemli tüketilecek gıdalardan bir tanesi de ceviz. Böyle kabuklarıyla alıp kabuklarını kırdıktan sonra taze taze tüketmek gerekli. Bu yumurtanın beyazında bulunan besinler anne adayının sık tüketmesi sayesinde bebekte daha ileri zeka veya sağlıklı olmalarına yardımcı bir fiziksel özellik sağlayabilmekte. Aynı zamanda davranış bozukluklarının azalması için de gebelik sırasında tüketilmesinin yararı var.